Me and my best friends forever till the end. Me and my best girlfriend. Oh, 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 let's be friends.
Bu da şaka mı?
Hey Emma, ne yapıyorsun?
Bugün arkadaşlarımla yapacağım piknik için sepet hazırlıyorum. Neden sordun?
Aa, sebebi yok. Hey, piknik yemeklerini yeme. Her şey normal görünmeli. Emma bir süre yukarıda olacak. Annem de alışverişte. Yani her şey yolunda gidecek.
Bu en iyi ulusal şaka günü şakası olacak.
Turtanızda solucan alır mıydınız?
<laughs> İçecekleri daha güzel olsun diye biraz kırmızı sirke.
Haşlanmış yumurtalarının çiğ olduğunu görünce ne hale gelecekler?
Emma, biz geldik Mia. <laughs> Ve Tofi, sen hazır mısın?
Birazdan geliyorum, sen otur.
Yapamayacaksınız.
Ee, e, neyi yapamayacağız?
Şakanızı. Bugün ulusal şaka günü. Evden çıkmadan yiyecekleri kontrol etmeyeceğimizi düşünmediniz herhalde.
Oh, hay aksi.
Şu kızlara şaka yapmak imkansız olmaya başladı.
<laughs> Hadi ama. Herkese şaka yapmak mümkün. Baksanıza. En iyi şaka günü şakasına tanık olmak ister misiniz?
İstemez miyiz?
Tabii ki.
İşte yapmanız gereken şey. Birinci adım. Odayı tepe taklak çevirin.
Ee, bunu nasıl yapacağız?
Önce koltuğu saklayın. Sonra da her şeyi tavandan tepe taklak sarkacak şekilde yerleştirin. Kızlar odaya girince tersleri yüzleri karışacak. Harika. Şimdi ikinci adım. Giysilerinizi ters giyin. Yani pantolonlarınızı üstünüze, tişörtlerinizi altınıza giyin. Böylece illüzyon tamam olur.
Harika.
Harika.
Şimdi en eğlenceli kısmı geliyor.
Nedir o?
Tüm bunları Izzy'nin annesine bir şekilde açıklayın. Beş dakika içinde evde olacak.
Ne? O, o.
Aa,
Ama önce objektife gülümseyin. Evet, kesinlikle ilk sayfaya yakışacak bir poz.
Çocuklara şakayı yapabildin mi? Kendiniz görün. Onlara en iyi şaka günü şakasının parçası olacaklarını söyledim. <laughs>
Ah, bence yeterince acı çektiler.
Evet, Emma'nın annesi eve gelmeden onlara yardım edelim.
Şaka şampiyonları olduğumuzu itiraf etmelerinden hemen sonra.